Bir teşkilatımızı ziyaret Recep Tayyip Erdoğan Bey'in selamlarını, sevgilerini ve muhabbetlerini getirdim. Sayın Cumhurbaşkanımızın her birine ayrı ayrı selamları var. Kıymetli hemşehrilerim, Allah'a hamdolsun. Zor ve sıkıntılı günler gördük. Gördünüz. Zor ve sıkıntılı dönemlerden geçtik. Geçtiniz. Memleket uzun yıllardan beri bir taraftan ekonomik saldırılarla karşı karşıya kaldı. Memleket etrafındaki coğrafya, Irak'tan Suriye'ye kadar neredeyse Amerika'nın, Avrupa'nın baskısı altında kaos, cendere, istikrarsızlık, kargaşa, savaş, bunların hepsini yaşadı. Onun dışında son iki buçuk yılda hiçbirimiz şunu düşünmezdik. Maske takacağız, birbirimizle tokalaşamayacağız, birbirimizle konuşurken dikkat edeceğiz. Sağlıktan dolayı sokağa çıkmaya yasağı olacak. Büyükler, yani yaşı büyükler, bizim büyüklerimiz sokağa çıkamayacaklar. Onları ancak evde tutarak koruyabileceğiz. Hiçbirimiz bunu düşünmezdik. Bundan bir yıl önce mecliste ben konuşurken dedim ki iki üç ay sonra kısa bir zaman sallama dedi. Bir iki ay sonra Rusya ile Ukrayna arasında savaş başladı. Bugün Avrupa Birliği'nin bir temsilcisi diyor ki enerjiyi Rusya'ya bağladık. Kendilerini eleştiriyor. Güvenliği Amerika'ya bağladık. Yine kendilerini eleştiriyor. Ve çocuk yetiştirmediğimiz için, çocuk yapmadığımız için istihdamı da Orta Doğu'yu Afrika'ya bağladık. Vizyonları bu kadar. Dünyada bütün bunların çok kısa süre içerisinde başımıza gelebileceğini hiç kimse tahmin etmiyor. Avrupa, Amerika buğdaya ihtiyaç duyacak. Avrupa. Tayyip Erdoğan ayağına gelecek. Türkiye'nin ayağına gelecek. Diyecek ki Allah'ını seversen Rusya ile Ukrayna'yı anlaştır da şu buğday krizini, gıda krizini çözüver. Hayatta Türkiye'nin ayağına gelmezler. Ama biz ayakta durduğumuz için, biz güçlü durduğumuz için, Tıpış tıpış Türkiye'nin ve Tayyip Erdoğan'ın ayağına geldiler ve Tayyip Erdoğan da o gıda krizini bütün dünyaya evet nasıl çözülebileceğini gösterdi. Bizi yapmak istedikleri şuydu. Suriye nasıl karışık? Güya Amerika Irak'a demokrasi getirecekti değil mi? İşgal ettiği zaman dedi ki ben Irak'a demokrasi getireceğim dedi. Bugün orada kardeşlerimiz sıkıntılı. Şunu söylemek istiyorum. Birçok şey konuşabiliriz. Bize yeterler var, bize yetmezler var. Ama bize sadece Diyarbakır'ın ve Çermik'in huzuru yetmez. Bize sadece Şırnak'ın ve Hakkari'nin huzuru yetmez. Sadece bize çocuklarımızın Diyarbakır'da, Hakkari'de, Tunceli'de üniversiteye gitmeleri yetmez. Eğer Suriye huzur içerisinde olmazsa, Şam huzur içerisinde olmazsa, Irak, Bağdat huzur içerisinde olmazsa, Erbil huzur içerisinde olmazsa, eğer etrafımızdaki coğrafyada Afganistan, Pakistan huzur içerisinde olmazsa, Amerika, Avrupa eliyle sürekli oraları, Müslüman diyarları, bu ülkeleri, kardeşlerimizi eğer karıştırırlarsa, o istikrarsızlık biz ne kadar huzurlu olursak olalım, yarın öbür gün gelip bizi bulacaktır. Görevimiz şudur. Şunu söyleyeyim. Hepinizin. Burası çok çekti. Darbeler gördünüz. Öyle mi? Bir gecede. Bu insanlar ben dindarım diyemediler korkudan. yirmi sekiz Şubat oldu, camilere gitmekten insanlar sarfınazar etmeye başladılar. Bu ülkenin okullarına, bu ülkenin kaymakamlıklarına başörtülü girilmesi yasak oldu. Bu ülkede insanlar ben Türk'üm, Kürdüm, Aleviyim, Sünniyim diyemediler. Tayyip Erdoğan'a ne derlerse desinler. Tayyip, tarih Tayyip Erdoğan'ı şöyle yazacaktır. Kendi ülkesini sadece kalkındırmak için mücadele eden, başı dik gezik, başı dik gezen bir adam değil. Aynı zamanda sadece milletinin önünde ve Allah'ın önünde eğilen bir adam değil. Aynı zamanda bu milletin bütün kardeşlik senedinin altına imza atan bir adam diyecek. Bu ülkede herkes kendisini ifade ediyor. Herkes bizim terörün dışında hiç kimseye karşı bir söz söylediğimiz yok. Teröre bütün dünyada karşıdır, biz de karşıyız. Allah şahit. Ona adım attırmayacağız. Çünkü ona adım attırmadığımız zaman çocuklarımız okula gidiyor. Mühendis oluyor. Hani ben söylüyorum ya. Oh diyorum ya. Çocuklarımız mühendis oluyor, doktor oluyor, avukat oluyor. Ve bir taraftan Diyarbakır'ın, bir taraftan Doğu ve Güneydoğu'nun yıllarca geri kalmış olmasının evet talihi başka bir talihe doğru dönüyor. Bunu Hep beraber sağlıyoruz. Eğer biz milletimize itimat etmesek, eğer biz milletimize güvenmesek, eğer Amerika'ya güvensek, onların büyük elçileriyle bir masada oturup bu ülkenin adına pazarlık yapsak, bu ülkenin başından dert eksik olmaz. Ne öldürürler, ne umdururlar. İkisinin ortasında bizi yıllarca böyle götürürler. Allah nasip edecek. Bize yakında doğalgazımız inşallah memlekette buluşacak. Öyle mi? Yakında inşallah petroller memleketimizde buluşacak. Yakında inşallah yerel yerli arabamız, TOGG'umuz memleketimizde buluşacak. Yakında inşallah bu bunlar da bize yetmez. Yeterler var, yetmezler var. Biz Müslümanız. Biz kanaatkar olmak durumundayız. Biz bir sınav dünyasında olduğumuzu biliyoruz. Varlıkla yokluk arasında. Bir sınav dünyasında olduğumuzu biliyoruz. Aynı zamanda yoklukla zenginlik arasında. Bir sınav dünyasında olduğumuzu biliyoruz. Bir taraftan makam, bir taraftan hiçlik arasında. Sınav dünyasında olduğumuzu biliyoruz. Bir taraftan iyilik, bir taraftan kötülük arasında. Yaşadığımız hayatın ne kadar olabileceğini, biraz sonra başımıza neler gelebileceğini bilmiyoruz. Ama bizden sonraki nesillere bizim yaşadıklarımızı bırakmayalım. Yüzde sekiz binlik gecelik faizlerle bu ülke günde beş bin kişinin sadece bankalardan atıldığı günler yaşadı. Bu ülkede emekli maaşları ödenemiyordu. Ay sonu acaba para var mı diye bakılıyor idi. Bu ülkede uçağa ancak Türkiye'nin birinci sınıf adamları biniyorlardı. Cenazen olacak da uçakla gideceksin ha. Ona kimseye imkan sağlanmıyordu. Bugün ülkenin elli yedi yerinde havalimanı var. Bugün Doğu ve Güneydoğu'nun her tarafında havalimanı var. Bugün Doğu ve Güneydoğu'nun her tarafında üniversite var. Bugün Doğu ve Güneydoğu'nun her tarafında hastane var. Bugün Doğu ve Güneydoğu'nun her tarafında statlar var, spor tesisleri var, spor kompleksleri var, yollar var, bölünmüş yollar var. Doğu ile Batı arasındaki bütün farkı kaldıran ve bu ülkenin insanına, doğusunda batısında da ben bu ülkenin birinci sınıf vatandaşıyım dedirten bir anlayışı Tayyip Erdoğan getirdi. Tayyip Erdoğan sadece bir cumhurbaşkanı, sadece bir başbakan değildir. Tayyip Erdoğan barışın adamıdır. Tayyip Erdoğan sevginin adamıdır. Tayyip Erdoğan kardeşliğin adamıdır. Ne burada söylüyorum. Tayyip Erdoğan Türkiye'nin devrimcisidir, devrimcisidir, devrimcisidir. Daha yapacak çok işi var. Bu milletin de daha yapacak çok işi var. Biz öyle bir vilayette yaşıyoruz ki şu anda. Diyarbakır asil insanların şehridir. İki peygamberin koyun koyuna yattığı dünyanın başka hiçbir yeri yoktur. Örnek göstereyim. Hazreti Zülküfül, Hazreti Elyesa. Sahabeler şehrindeyiz. Evliyalar şehrindeyiz.
Birçok medeniyete kucaklık yapmış bir şehirdeyiz. Biz sadece kendimize bakmakla Diyarbakır olarak yükümlü olamayız. Etrafımızdaki coğrafyaya moral vermeliyiz. Etrafımızdaki coğrafyaya barış ve kardeşlik çubuğunu üflemeliyiz. Etrafımızdaki coğrafyaya yetiştirdiğimiz çocuklarla ümit olmalıyız. Bunu hep beraber sağlamalıyız. Bakın şurada Sur Kültür Yolu Festivali var. Bir gecede kırk bin kişi, elli bin kişi bir araya geliyor. Neden? Demek ki ihtiyaç varmış. Huzura ihtiyaç varmış, kardeşliğe ihtiyaç varmış. Üzerimizde vesayet oluşturmaya çalışanlara hep beraber kalkınarak, hep beraber gelişerek, hep beraber yarınlara umutla bakarak hep birlikte bir mesaj vermeliyiz. Kim ne söylerse söylesin, kim ne ortaya koyarsa koysun. Biz bugünün milleti değiliz. Bugünün birliği değil bu birlik. Biz Müslümanız. İnnemel müminine ihvatun. İnananlar kardeştirler diye bize kendi inancımız talimat vermektedir. Bunun bu dünyada da öteki dünyada da hesabı söz konusudur. Gerisi, gerisini söylemek istiyorum. Huzuru bize bırakın. Türkiye eski Türkiye değil. Güvenlik görevlilerinin vatandaşa kötü davrandığı veya farklı davrandığı, farklı davranacağının beklendiği değil. Herkesin kardeş kardeş olduğu, valinin, kaymakamın, devlet memurunun, jandarmanın, polisin, milletin emrinde olduğu bir Türkiye'deyiz artık. Bunu hep beraber yaşıyoruz. Korucusunun, korucusunun kardeş kardeş olduğu bir Türkiye'de yaşıyoruz. Daha iyisine götürmek bizim görevimizdir. Bizim yapacağımız işler var. Bunu hep beraber yapmalıyız. Ama kimle yapabiliriz? Bunu Süleyman Soylu olarak, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bunu ancak Tayyip Erdoğan'la gerçekleştirebiliriz. yirmi bir yıldır kendisine yapılanlara karşı Amerika'ya da Avrupa'ya da diz çökmedi Tayyip Erdoğan. Diz çökmedi, diz çökmedi. Milletini hiçbir yerde pazarlık konusu yapmadı. Doğu ve Güneydoğu'yu, ülkenin huzurunu, zenginleşmesini, büyümesini pazarlık konusu yapmadı. Ve bunu bedeli ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun bu mücadeleden vazgeçmedi. Şimdi nereye geldik? Oteller dolu Diyarbakır'da. Turistler biri geliyor, biri gidiyor. Diyorlar ki uuu, Diyarbakır ne kadar güzel bir yermiş ya. Güzel bir yer tabii. Diyarbakır ne kadar asil bir yermiş ya. Asil bir yer tabii. Diyarbakır ne kadar gelişmiş. Tabii gelişmiş. Ama birileri sürekli buraların üzerinde fırtına kopararak sanki sabahtan akşama kadar herkesin böyle dövüş içerisinde olduğu bir yermiş. Hiç öyle bir yer değil. Tarihte de öyle bir yer olmadı. Gelecekte de öyle bir yer olmayacak.
Şimdi bize itimat edin. Bize güvenin. Biz elimizden ayetel kürsülerle çıkan insanlarız. Biz Allah'a teslimiz. Biz Müslümanız. Müslüman Allah'a teslim olan demektir. Biz gece gündüz çalışırız. Gayret gösteririz. Neden? Bizden önce çekilenler bu ülkede bir daha çekilmesin diye. Bir daha yaşanmasın diye. Doğu ve Güneydoğu'da yol yoktu. Okul yoktu. Öğretmen yoktu. Üniversite yoktu. Bunu ifade edeyim. Bugün Hakkari'ye, bugün Şırnak'a profesörler ders vermeye gidiyor. Bırakın insanlar gitmezlerdi. Demek ki hepimizin yapabilecekleri var. Ama burayla sınırlı değil, daha yapacaklarımız var. Bunu daha fazla gerçekleştireceğiz. Söylüyorum. Diyarbakır sadece kendine ümit değildir. Bağdat'a ümittir, Erbil'e ümittir, Şam'a ümittir. Afganistan'a, Pakistan'a, etrafımızdaki bütün coğrafyaya ümittir. Ne olursunuz biraz daha gayret gösterelim. Biraz daha birlik içerisinde olalım. Biraz daha dinimizin bize emri verdiği tevhid içerisinde olalım. Birbirimize sıkı sıkı sarılalım. Ve biz Amerika'nın, Avrupa'nın bizi elini sokarak bizim içimizi istediği gibi karıştırmasına müsaade edemeyeceğimizi biz onlara gösterdik. Daha ileri bir noktaya hep beraber gidelim. Eksiğimiz olur mu? Eksiğimiz olur mu? Eksiksiz Cenab-ı Allah'tır. Biz Müslümanız, biz insanız. Elbette ki eksiğimiz vardır. Eksiğimiz olacaktır. Ama şunu söyleyeyim. Dünya büyük bir ekonomik kriz içerisinde. Bakın, dün akşam Hollanda'daydım. Gece saat iki, iki buçukta geldim. Sabah dokuzda da Diyarbakır'daydım. Ankara'ya geldim. Oradaki bakan arkadaşım bana dedi ki, o da Türkiye'de doğmuş bir Türk kızı bakan, Adalet ve Güvenlik Bakanı. Dedi ki, doğalgaz faturaları iki yüz dolardı altı ay önce, şimdi bin dolar dedi. Bir daha söyleyeyim mi? Beş katı. Beş katı. Bütün dünyada büyük bir sıkıntı var. Ama bunu bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu sıkıntılardan Avrupa patinaj yaparken Türkiye'yi çıkaracak ve bunu bir fırsata dönüştürecek liderin adı Recep Tayyip Erdoğan.
Biz gideceğiz, onlar peşimizden gelecekler. Tam üç yüz yıllık makası kapatıyoruz. Ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. O Afganistan'a yaptıklarından sonra Allah onlara ne rezillik verdi gördünüz değil mi? O kaçarken uçaktaki o rezilliği gördünüz değil mi? Cenab-ı Allah'ın tokadı böyle bir tokattır. Oradaki insanları uyuşturucuya alet ettiler. on yedi bin hektar eroin ekiliyordu. üç yüz bin hektara çıkardılar Afganistan'da. Bütün dünyayı oradan neredeyse eroin bağımlısı yapmak istediler. Cenab-ı Allah onlara fırsat vermedi. Hep yaptıkları budur. Bizim ülkemizin üstüne oyunladıkları oyunlar da budur. Onun için Tayyip Erdoğan'ın söylediği bir söz var. Ne yaparlarsa yapsınlar biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Kesebilmeye gücümüz yeter bizim. Allah'ın izniyle ve inayetiyle. Onun için kıymetli hemşehrilerim, Cumartesi günü kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'a geliyor. Başım gözüm üstüne. Yine hizmetlerle geliyor. Yine açılışlarla geliyor. Yine dünyanın söylediği zaman herkesin gümbürdeyeceği, birilerinin yüreğinin hoplayacağı, birilerinin cesaret bulacağı sözlerle beraber geliyor Tayyip Erdoğan. Şöyle Diyarbakır'da ona güçlü bir şekilde hep birlikte bir karşılama yapalım ki sokaklar şenlensin, istasyon meydanı şenlensin. Buradan inşallah Allah'ın izniyle hep beraber güçlü bir şekilde bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya birliğimizi, beraberliğimizi ve geleceğimizi haykıralım. Cenab-ı Allah bizi size mahcup etmesin. Çermik'te olmaktan, şu güzel insanların arasında bulunmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Allah, Allah bize hizmet nasip etsin. Önünüzden hizmet geçer, faydalanamazsınız. Hizmet etmek nasip işidir. Hizmet uzak bir yerde olur, hizmetkarlık yapmak gidip ona nasip, nasip olur, yaparsınız. Allah bize, milletimize ise size hizmet etmeyi nasip etsin. Cenab-ı Allah'ın nasibi milletimizin takdiridir. Ee, ve bize itimat edin, bize güvenin. yirmi birinci yüzyıl Türkiye yüzyılı olacaktır. Hepimizin yüzyılı olacaktır. Bugüne kadar bizi yukarıdan aşağı bastıranlara biz aynı muameleyi yapmayız. Biz onlara kötü muamele yapmayız. Biz bizim büyüklerimizin Hacı Bayram-ı Veli'den İdris-i Bitlisi'ye kadar, Hoca Ahmet Yesevi'den Ahmet Hani'ye kadar bu coğrafyanın bütün ama bütün büyüklerinin bize öğrettiklerini dünyaya nakşetmekle mükellefiz biz. Emri bil maruf, nehyanel münker. İyilikleri anlatacağız, kötülüklerden sakındıracağız. Bizim üzerimize kulluk vazifesi budur ve bunu yapmaya devam edeceğiz. Ve bunu herkese göstereceğiz.
Bu vesileyle, bu vesileyle huzurun yakıştığı, güvenliğin yakıştığı, kardeşliğin yakıştığı, bir arada olmanın yakıştığı, tevhidin ve birliğin yakıştığı bu insanların önünde saygıyla eğiliyor. İnşallah Cumartesi günü kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte hep beraber yirmi birinci yüzyılı Türkiye yüzyılı yapmaya imzamızı hep beraber atmayı diliyor. Hepinizin huzurunda saygıyla eğiliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanım.